Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce sizlere malzemelerini sayayım. Ee, şöyle bir kutu tutkal, su, boraks, jöle, guaj boya, duş jeli, bir de şampuan. Hadi başlayalım. İlk önce tutkalımızı dökeceğiz. Şu şekilde. Arkadaşlar bir de çöp şiş var. Bunu ben karıştırmak için kullanacağım. Şöyle. Şöyle şunu şuraya kaldıralım. Evet, şimdi arkadaşlar borakslı suyumuzu hazırlayalım. Arkadaşlar ben boraksı üç kaşık atacağım. Şöyle, hatta iki kaşık. bir, şöyle de iki. Şimdi karıştıralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi suyun rengi şu şekil oldu. Ee, şimdi birazcık boraks suyumuzdan döktük. Şöyle karıştırmaya devam. Şu an kıvamına oturmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi şu kadar yeter. Birazcık jöle. Yine aynı şekilde dondurması için. Şöyle şöyle koyup birazcık duş jeli. Ve şampuan. Birazcık da guaj boya. Böyle çok koyalım. Yeter o kadar. Karıştıralım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir renk elde ettik. Şöyle şöyle kenarlarında yapalım. Şöyle birazcık tutkal dibinde kalmış. Onları da boşaltalım. Şimdi arkadaşlar sadece boraks atacağım. Şu kadar yeter. Şöyle. Gördüğünüz gibi kıvamına oturmaya başladı. Evet arkadaşlar, biraz, biraz daha borakslı su koyalım. Çok fazla oldu be. Birazdan öyle karıştırmaya başlarız. Birazcık yapış yapış olmuş. Ama ideal bir şey oturuyor. Neyse öyle karıştıralım arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil arkadaşlar kıvamına oturmaya başladı. Evet arkadaşlar, yapışkanlığı da gitti bakın. Birazcık yapışıyor ama o da olur.
Evet arkadaşlar, yapışmaması için ben bunun içine duş jeli koydum birazcık. Ve oldu. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.